Avrupa'da, bir hastalık 10.000 kişiden 5'inden azını etkiliyorsa nadir kabul edilir. Yaklaşık 7.000 bu tür hastalık bulunmaktadır ve dünya çapında yaklaşık 300 milyon insan bu hastalıklarla yaşamaktadır. Bunların yarısı çocukluk çağında teşhis edilmiştir. Bunlar arasında kalıtsal metabolik bozukluklar, örneğin Fabry veya Gaucher hastalığı, nadir tümörler, otoimmün ve nörolojik patolojiler ile amiloidoz veya miyopatiler bulunur. Bu hastalıkların çoğu kronik, ilerleyicidir ve zamanında teşhis edilip tedavi edilmezse genellikle sakatlığa veya ölüme yol açar. Almanya'da, çoğu üniversite kliniklerinde bulunan 30'dan fazla nadir hastalık merkezi bulunmaktadır. Bu merkezlerde gelişmiş laboratuvarlar, modern moleküler ve genetik tanı yöntemleri ve bu patolojide deneyimli kalifiye uzmanlar bulunmaktadır. Hastalar mümkün olan en kısa sürede kapsamlı bir muayeneden geçerler. Diğer ülkelerde ise bu süre aylar hatta yıllar sürebilir. Almanya, Avrupa Nadir Hastalıklar Referans Ağları üyesidir ve uluslararası araştırma merkezleriyle aktif olarak işbirliği yapmaktadır. Nadir hastalıkların tedavisi için en yeni ilaçların çoğu burada geliştirilip test edilmektedir. Bu, hastalara diğer ülkelerde henüz mevcut olmayan yenilikçi yöntemlere erişim sağlamaktadır. Nadir hastalıklar genellikle birden fazla organ ve sistemi etkiler. Almanya'da tedavi, ilgili uzmanlar tarafından gerçekleştirilir. Nörologlar, genetikçiler, kardiyologlar, cerrahlar, immünologlar ve diğer doktorlar birlikte çalışır. Bu yaklaşım, hataların önlenmesine ve etkili tedaviye daha hızlı başlanmasına yardımcı olur. Uluslararası hastalar için samimi bir ortam. Uluslararası hastaların kalışları için gerekli tüm koşulları oluşturuyoruz, gelişlerinin organizasyonundan kliniklerdeki hizmetlerine ve ileri vaka yönetimine kadar. Çalışanlarımız, hastalara ve ailelerine tedavi öncesi, sırasında ve sonrasında kapsamlı destek sağlar. Hastaların tedavi aradığı nadir hastalıklara örnekler. Kalp ve böbrek amiloidozu. Çocukta mitokondriyal hastalık çok karmaşık bir genetik yapıya sahipti, ancak tanı konuldu ve etkili bir destekleyici tedavi önerildi. Ayrıca nadir otoimmün hastalıklar da gördük: Still hastalığı, Behçet sendromu, çeşitli vaskülitler. Onkoloji kliniklerinde, nadir görülen tümörlere neden olan gen mutasyonlarıyla karşılaşıyoruz ve hastalara kişiselleştirilmiş tedavi uyguluyoruz. 2019 yılında Pfeiffer sendromlu yeni doğmuş bir kız çocuğu bize getirildi. Kafatası deformasyonları nedeniyle ölüm tehlikesi altındaydı. Nöroşirürji ve çene cerrahlarından oluşan bir ekip tarafından çok sayıda operasyon gerçekleştirildi. Kızımız bugün sağlıklı ve anaokuluna gidiyor.